Merhaba. Bugün size bu Husqvarna Viking 5710'un ampulünü nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Bu makineyi tanıttığım ve kullanımı hakkında bazı ipuçları verdiğim başka bir videom var. Eğer onu izlediyseniz bu makineyi biraz sevdiğimi biliyorsunuzdur. Ama bu dikiş makinesi hakkında sevmediğim bir şey buldum. O da ampul değiştirmesinin çok zahmetli olması ama yapabilirsiniz. İşte yapmanız gerekenler. Öncelikle dikiş makinesinin fişe takılı olmadığından emin olun. Çok önemli. Şimdi kullanım kılavuzuna bakmak bunu inanılmaz derecede basit gösteriyor. Şimdi ampul burada. Tamam ve bu bir bajonet ampul, bajonet bağlantılı mikro ampul. Bunu size birazdan göstereceğim. Şimdi ampulü çıkarmak oldukça kolay. Zor olan yenisini geri takmak. Eğer elinizi buraya sokarsanız ve bu bir bajonet bağlantıysa bunu ayrıca size ayrı göstereceğim. Ve ampulü makineye doğru itip sola doğru hızlıca çevirin. İşte ampul burada. Makineyi ters çevirerek geri takmayı başarabildim. Bunu yapmanın neredeyse imkansız olduğunu düşündüm. Eğer ellerinizle ilgili herhangi bir zorluk yaşıyorsanız, bir arkadaşınızdan veya akrabanızdan yardım almanızı öneririm çünkü gerçekten zahmetli. Bu yüzden onu ters çevireceğim ve bu sepetlere karşı dengeleyeceğim. Ama aynı zamanda bir yastık veya minder gibi bir şeyin üzerinde de dengeleyebilirsiniz. İsterim. İçerideki oluğu bulmanızı öneririm. Bunu size göstereceğim. Aynı zamanda çıplak ağ taraflarının girdiği yeri. İlk olarak onları aşağıya yerleştirin. Körlemesine yapmaya çalışmadan. Çünkü içeride dönüş yapmak gerçekten çok zor. Sonra tekrar yukarı itip içeride sağa doğru çevirin. Dediğim gibi makineyi ters çevirmeden bunu yapamazdım ve bu kılavuzda yazmıyor. Bu yüzden bunu yapmanın en iyi yolu bu. Tekrar yukarı çevirin. Tekrar fişe takın. Ve tekrar çalışıyor. Ampulün nerede olduğunu fotoğraflamak veya telefonunuzun ışığını kullanmak ya da birinden yardım almak daha kolay olabilir. Makinenin arkasını açmanın bir anlamı yok, size yardımcı olmaz.